Bugün Koç burcu için enerjik ve dinamik bir gün olabilir. Kendinizi oldukça motive hissedecek ve yeni projeler için harekete geçme isteği duyacaksınız. Cesaretinizi ve liderlik yeteneklerinizi ortaya koyarak çevrenizdeki insanları etkileyebilirsiniz. Ancak ani tepkiler vermekten kaçınmalısınız. Düşünmeden atılacak adımlar size beklenmedik sorunlar yaratabilir. Sosyal hayatınıza yönelebilir, arkadaşlarınızla bir araya gelerek keyifli anlar geçirebilirsiniz. İletişim gezegeni Merkür'ün etkisi, duygularınızı daha rahat ifade etmenize yardımcı olacak. Ancak değer verdiğiniz kişilerle olan tartışmalara dikkat edin. Özellikle eski konuların gündeme gelmesi, yanlış anlamalara yol açabilir. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Özellikle spor yaparak enerjinizi dengelemeye çalışın. Gün sonunda kendinize biraz zaman ayırarak meditasyon veya yoga gibi aktivitelerle zihninizi dinlendirmek iyi bir fikir olabilir. Unutmayın, stres yönetimi başarıya giden yolda önemli bir adımdır.